Bizler Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kadın Politikaları Daire Başkanlığı olarak Diyarbakır'daki gıda ve organize sanayi bölgesinde birinci işletmede, birinci etapta bulunan kadın çalışanların tespitine yönelik bir çalışma başlattık. Burada amacımız kadın istihdamının sayısını artırmak, kadınların bulundukları çalışma koşullarında daha üst seviyelere ulaşmalarını sağlamak ve çalışma faaliyetlerinde daha aktif olmalarını sağlamaya yönelik Mor Bayrak kapsamında bir çalışma başlattık. Diye bu bir. Bir ikincisi de ileride bu sayının artırılmasına yönelik. Genelde her yerde kadın sayısı en az. Aslında çok faktörü de var. Bir diğeri de genelde alt kademelerde çalışıyor kadın arkadaşlar. Bununla kadınların emeğini görünür kılmak, biraz daha sayıyı, faaliyeti arttırmaya yönelik bir çalışma.
Çok güzelmiş. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Siz